Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. BIST yüz endeksi bugün nasıldı? Bugün kötüydü. Maalesef başlar başlamaz negatif ve bitene kadar arkadaşlar gün içerisinde hafif bir yukarıya çıktı. Ancak gün sonuna baktığınızda bir nokta otuz ikilik bir kayıp söz konusu. on bin dokuz yüz on dört puandayız. BIST otuz ise arkadaşlar yüzde bir nokta elli iki günü pozitif tamamlamayı başardı. Evet, hemen haberimize de geçelim. Sevgili arkadaşlar, e, Para Bilgi kanalına abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Burada biz dostane bir şekilde, e, rahat bir şekilde fazla kasmadan sizler için hiçbir zaman haber vermekten kaçmadık. Yalnız siz de biraz bize destek olmaya çalışın yorumlarınız, beğenilerinizle. Ekranda gördüğünüz gibi Link Bilgisayar Sistemleri Yazılım ve Donanımı Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bugün e, büyük miktarda bir arkadaşlar sermaye arttırımı ile ilgili haberde bulundu. E, endeksin negatif tamamladığı bir günde Link Bilgisayar Sistemleri yüzde sıfır nokta yirmi dört pozitif tamamladığı günü arkadaşlar. Ancak volatilite bazlı e, hissede bir oynaklık da az çok söz konusu. Bunu da belirtmekte fayda var. Evet, bedel sermaye arttırmanın tam ayrıntısına geçmeden son beş günde yüzde üç buçuğa yakın bir kayıp yaşadığını şirketin belirtelim. Son bir ayda sekiz nokta altmış üçlük bir kayıp var. Son altı ayda ise yüzde kırk iki buçukluk bir kayıp söz konusu. Yatırımcısının üzdüğünü görüyoruz son zamanlarda. Evet, şimdi hisse ne yapıyor, şirket ne yapıyor, buna bir geçelim. Sevgili arkadaşlar, yüzde olarak baktığınızda büyük bir sermaye artışı söz konusu. Bedel sermaye artırımına ilişkin sermaye piyasası kuruluna başvuru hakkında diyor bu bilgilendirme. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Evet. Evet arkadaşlar, bu açıklama bir düzeltme. Sermaye Piyasası Kurulu ile yapılan görüşmeler sonucunda yönetim kurulu kararımız eki güncellenerek tekrar paylaşılmıştır. Bedelsiz sermaye artırımı oranımızda bir değişiklik olmayıp esas sözleşmemizde sermaye artırımı ile ilgili bölümde Sermaye Piyasası Kurulu'nun talebi üzerine metin güncellemesi yapılarak tekrar Sermaye Piyasası Kurulu ile paylaşılmıştır.
Tabii ki bu şu anlama geliyor olabilir. Yakın zamanda Sermaye Piyasası Kurulu Link Bilgisayar Sistemleri Yazılım ve Donanım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yüzde dört bin oranındaki bedelsiz sermaye arttırımını onaylayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, yönetim kurulu kararı on birinci ayın dördü iki bin yirmi beş. Bugün hem karar alınmış, yeni bir karar artık bu alınmış ve S P K'ya başvurulmuş oluyor. yirmi bir milyon yedi yüz elli bin yüz yirmi liralık mevcut sermaye sekiz yüz doksan bir milyon yedi yüz elli dört bin dokuz yüz elli altı milyona çıkıyor arkadaşlar. yüzde dört yüz dört bin oranında bir bedelsiz sermaye arttırımı söz konusu. Evet, burada da net olarak neler yapılması gerektiği ve nasıl karar alındığı ve hangi hususlar dikkate alındığı yazıyor. Şirket sermayesinin yüzde dört bin oranında bedelsiz olarak arttırılması kapsamında ihraç edilecek sermayenin her biri beheri bir kuruş nominal değerde işte beş milyon dört yüz doksan bir bin iki yüz otuz bin adet ile sekiz milyar mı bunlar arkadaşlar? B grubu var. Evet, bunlar çıkmamış sermayeler, yetmiş iki milyon var. Bunların hepsi pay sahiplerine şirket sermayesindeki mevcut payları oranında bedelsiz olarak verilecektir deniyor. Zaten burada da şunu görebilirsiniz. Sermayesi şirketin yirmi bir milyon yedi yüz elli bin yüz yirmi arkadaşlar mevcut sermaye çıkarılmış. Bu sekiz yüz doksan bir milyon yedi yüz elli dört bin dokuz yüz elli altıya çıkacak. Bu çıkarılmış bir sermaye. Bunu da belirtelim. Zaten A grubu ve B grubu işlem görmeyen sermayeler de burada belirtilmiş. E, işlem görmeyen sermaye de hayli çok ama e, baktığın zaman çıkarılmamış sermaye de çok fazladır tabii şirkette. Bu artık bundan sonraki iş Sermaye Piyasası Kurulu'nun vereceği karara bağlı. Link Bilgisayar Sistemleri Yazılım ve Donanımı artık yüzde dört bin oranında bir sermaye artışına doğru gidiyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu net durumda. Ee, finansal bazı göstergelere baktığınız zaman e, şirketin temel bilanço verilerini, temel analizlerini ve yaklaşan gelişmelerle birlikte e, siz de bu bedelliye, bedelsize katılıp katılmayacağınıza rahat bir şekilde karar verebilirsiniz. bin dokuz yüz seksen dört yılı kuruluştu. yüzde yüz Türk sermayeli bir şirket. E, iki bin yirmi beş sıfır dokuz dönemi için dönem varlıklar yaklaşık bir milyar iki yüz üç milyon yedi yüz doksan altı bin dokuz yüz kırk bir olarak kaydedilmiş. E, ticari alacaklar sekiz yüz altmış yedi milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin e, ve açıklanmış arkadaşlar alacaklar. Nakit ve nakit benzerleri çok düşük. üç milyon beş yüz yetmiş bir bin. Teknik analiz açısından yani baktığınız gibi zaten son bir yılda kayıp yaşadığı için şirket satış yönünde sinyal veriyor. Temel olanlardan bir örnek olarak fiyat kazanç oranı yani F K oranı ise otuz bir nokta otuz beş seviyesinde belirtilmiş. Kaynaklara göre böyle gözüküyor. Evet. Ama son zamanlarda şirketin bir videosu biliyorsunuz vardı. A paraya çıktı. E, Link Bilgisayar Genel Müdürü Murat Pekmezyarı ve dijital dönüşüm sürecinde şirketin hangi ve yeni alanlarda faaliyet gösterdiğini anlattı. Ve iki bin yirmi altı yılı Link Bilgisayar için ilk dokuz ayı nasıl geçti sorusuna net kar yüzde on dokuz buçuk artışla yüz elli milyon yüz seksen bin Türk lirasına ulaştığını belirtti. Evet, Türk lirası bazında yüzde on dokuz buçukluk kar tabi tartışılabilir, bunu bilmiyoruz. Ee, yani bunu sizin yorumlarınıza bırakıyorum ama önemli bir kardır da aynı zamanda. En son şirketin benim hatırladığım kadarıyla bir Ekim'in başlarındaydı sanırım, bir yüz yirmi milyon üzerinde bir iş anlaşması, satış sözleşmesi söz konusuydu. Ee, yani ilk dokuz ayın iyi geçtiğini, şirketin net karının yüzde yirmiye yakın arttığını söyleyebiliriz. Bu yönüyle de bunu da zaten Murat Pekmezyan Genel Müdür söylemiş. Evet, yüzde dört binlik bedel sermaye arttırımı önemli bir miktar. Ee, iyice araştırıp ona göre karar vermek lazım arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınızla, beğenilerinizle videolarımıza destek olabilirsiniz. Katıl butonumuz aktif. Oradan da bize destek olabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.